Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Gîle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama sordular. Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inne fulânete takûmul leyle. Falanca kadın geceleri ibadetle geçiriyor. Ve tasumun nehara, gündüzleri ise oruç tutuyor dediler. Ve tef'alu ve tasaddaku. Çalışıyor, kazanıyor ve çalıştıklarından bolca sadaka veriyor ey Allah'ın Resulü. Fakat bu kadın ve tu'zi ciraneha bilisaniha, diliyle komşularına eziyet ediyor. Onlara bağırıyor, çağırıyor, kaba çirkin sözler söylüyor. Onlar hakkında konuşuyor, onlar hakkında dedikodu yapıyor. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la hayra fiha. O kadında hayır yoktur. Bakınız, tutmuş olduğu oruçlara, kılmış olduğu namazlara, vermiş olduğu sadakalara bakmaksızın la hayra fiha, o kadında hayır yoktur buyuruyor kainatın sultanı. Ve devam ediyor. Hiye min ehlin nari. O kadın cehennem ehlindendir. Yani yapmış olduğu amel cehennem ehlinin amelindendir buyuruyor kainatın sultanı. Sahabe-i kiram sordular. Dediler ki galu ve fulanetu, falanca kadın da tusallil mektubete, sadece 5 vakit namazını kılıyor. Ve tasaddaku bi esvarin, ufak şeyler sadaka veriyor. İşte peynir yapıyor, komşularına dağıtıyor, insanlara veriyor. Ve la tu'zi ahaden, fakat hiç kimseye eziyet etmiyor. Kimseyi kırmıyor, kimseyi incitmiyor, kimsenin hakkında kötü söz söylemiyor. Bunun üzerine fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurdular ki hiye min ehlil cenneti, o kadın cennet ehlindendir dedi. Kıymetli ve değerli dinleyenler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere Müslümanı tarif ederken el müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman öyle kimsedir ki eliyle, diliyle asla kimseye zarar vermez. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu elimizle, dilimizle hiç kimsenin hakkına girmemeyi, kimseye zarar vermemeyi ve cennet ehlinden olabilmeyi cümlemize nasip eylesin.